Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Yine karşınızdayım. Ee, demin deminki ha şimdi şunu söyleyeceğim. altı tane depresyon videosu bitti. Şimdi sadece ufak bir özet geçeceğim. Ee, tamamen aklımızda kalsın diye. Ee, demin Quaresma'dan, Japonya'dan ve Osmanlı'dan bahsetmemin sebebi dikkat çekmek değil. Aa, ne yapıyor bu salak demeniz için yapmadım. Şunu söylüyorum. Quaresma'dan, Quaresma'ya Şampiyonlar Ligi'nden sonra Medel'e, Pepe'ye gidip iki tane soru sorup işte Bayern Münih'e yenildiniz nasıl hissediyorsunuz? Leipzig'i yendiniz nasıl hissediyorsunuz diye İngilizce soramayan, Osmanlı'nın e, Topkapı Sarayı'nda doğdu, yapıldığını, oluşturulduğunu, kurulduğunu zanneden, ne bileyim Japonya'nın Kıbrıs'ın yanında sadece yurt dışında olduğunu, e, Alaska'da olduğunu zanneden insanlar var bu, bu ülkede. Ve bu insanlar e, bir şekilde bir yerlere gelmişler, hayatlarını normal yaşıyorlar, biz yaşayamıyoruz. Onlar normal, biz anormal. Biz özel insanlarız, bunu asla unutmayın. Herkesin içinde bir yetenek vardır. Bunu ben şu şekilde çıkarmaya çalışıyorum. Onu da özel olarak ileride anlatırım. İSME'ye, halk eğitime gitmeye çalışın. Bunu da ismini verdiğim için bir şey yer miyim bilmiyorum. Beni çok ipleyeceklerini zannetmiyorum. Çok e, e, çok izlenen biri değilim çünkü. E, böyle önemli şeyleri izlemezler çünkü insanlar. Dediğim gibi bu şekilde e, kendinizi ortaya çıkarmaya çalışın, yaşamaya çalışın, yaşamayı sevmeye çalışın. E, kişisel temizlikten bahsetmek istiyorum. Ben kendimden bahsedeyim. Suya girdiğim zaman tüylerim diken diken oluyor. Suya girdiğim zaman kendimden nefret ediyorum. O su suratıma değdiği zaman, özellikle suratıma değdiği zaman midem bulanıyor. Resmen yüzümü yıkamadan yıkandığım oluyor benim. Onun için gusül abdesti de e, alamadığım zamanlar olabiliyor. Nefret ediyorum sudan. Ayrıyeten enerji azalması. E, şöyle söyleyeyim. Bugün diyelim ki Kocaeli'de ok- okuyordum ben. Kocaeli'ye gitmem gerekiyor servise binip. Yataktan kalkıp Kocaeli'ye gitmem, Kocaeli'ye gitmem lazım ki sınava gireyim. İlk sınavım seksen beş, ikinci sınavdan da iyi bir şey alırsam güzel bir sonuçla abicim yoluma bakacağım yani. Sınavı geçeceğim, dersi geçeceğim. Abi o kadar enerjim yok, o kadar enerjisizim ki hiçbir şekilde yataktan kalkıp hareket etmiyorum. Yatakta yatmaya, uyumaya devam ediyorum. Hatta bazen uyumuyorum bile. Yani o yolu çekecek kapasitede değilim o an. Onun dışında fiziksel ve mental ağırlaşma. Ben bir tane kafede çalışıyordum. Büyük bir kafe. Büyük bir kahve satan bir kafede.
Orada çalışırken artık o kadar robotlaşmıştım ki bazı ilaçların etkisiyle, isimlerini vermeyeyim şimdilik ilaçların. Ee, bazı ilaçların etkisiyle o kadar robotlaşmıştım ki e, en sonunda restoran müdürü beni yanına çağırdı depoya. Dedim herhalde dövecek beni. Ee, dedi ki Emirhan ya hareketlerine çeki düzen ver ya hareketlenmeye çalış ya da seni işten çıkaracağım demişti. Sonra da işten çıkardı zaten. Ee, yani olay şu, e, boşları topluyorum. Normal bir insan boşları kafenin içerisinde, küçük bir kafe zaten çok büyük değil, Bağdat Caddesi'nde. Ee, bir bahçesi var, bir içerisi var. İçerisi fazla dolmuyor zaten. Ee, bir insan normalde on beş dakikada toplayacaksa boşları, çöpleri, ben kırk beş elli dakikada topluyorum ve bu insanların gözüne batıyordu. Bunun dışında ajitasyon var. Dünyanın kuralları, evin kuralları, işin kuralları, okulun kuralları, o arkadaşlık ortamınızdaki kurallar size karşı olduğunu düşünüyorsunuz. Bu normal değil ama normal. Tekrar söylüyorum. Bir bipoların bunları düşünmesi normal. Ama bu normal bir insan için ne diyor lan bu falan gibilerinden olabilir. Onun dışında ölüm ya da intihardan bahsedeceğim. Ben hiçbir zaman için bir insanın ölümü veya intiharı tercih etmesini den yana değilim. Niye değilim? Çünkü sonuç itibariyle ama Allah'a inanıyorsun, ama Yehova'ya inanıyorsun, ama Tanrı'ya inanıyorsun, ama şamana inanıyorsun, ama ineğe tapıyorsun, ama ateistsin, tabiat anaya, doğa anaya bir şeye inanıyorsun yani bir şey seni var var etmiş. Ben teşekkür ederdim yani. Gözüm, kulağım, burnum, ağzım çalışıyor, ellerim çalışıyor, ayaklarım çalışıyor, yürüyebiliyorum, çalışabiliyorum, okuyabiliyorum. E, hadi bunları da yapamıyorum diyelim. En azından ya görebilmek bile müthiş bir şey. Ben bazen ilacın etkisiyle, uyku ilacımın etkisiyle bir uyanıyorum abi on beş dakika bulanık görüyorum. Böyle bakıyorum etrafa lan hiçbir şey görmüyorum. Böyle yapıyorum yapıyorum lan korkuyorum bir anda. Diyorum kör oldum herhalde. Bundan sonra diyorum yedi numara şişe camı gözlükler takacağım herhalde diyorum. on dakika sonra yavaş yavaş fluluk gitmeye başlıyor ve görmeye başlıyorum. Bazen hiçbir şey duymuyorum. Yani bu şey değil. E, ben şimdi şu an konuşurken saatten gelen sesi duymuyorum. Onun gibi değil. Mesela ben böyle dalıyorum abi. Annem konuşuyor. Anlatıyor, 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 anlatıyor. Ne diyor kim bilir. Sonra bir anda dönüyorum. Ha ne oldu diyorum. Lan yine mi daldın diyor bana. Duyamama, konuşamama. Bazen işte mani Mani'de de anlattığın gibi Diye konuştuğum zamanlar da oluyor. Bazen sizi de denk geliyorsunuz, size de denk geliyor konuşamadığım anlar. Hiç konuşamadığınızı düşünün. Hadi bir kere yaptığın zaman espri oluyor, komik gülüyorsun. Ama hiç konuşamadığını düşündüğünüz zaman çok büyük bir sıkıntı. Bunu da son video olarak e, bitirmek istiyorum. Ve kendinize iyi bakın diyorum. Beğenmek isterseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Nasıl davranmak istiyorsanız öyle davranın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.